Evet merhaba, bugün Frostpunk'ın ikinci bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümü ilk bölümün hemen yani arka arkaya çekeceğimi zaten söylemiştim. Aynı yerdeyiz. Başlayalım. Bu bölüm biraz daha hızlı ve oynayışa odaklı olarak oynayacağım. Yani öğretici, öğretici zaten öğreteceklerim şeyleri öğrettim yani çok öğretecek bir şey yok aslında. Oyunda taktik önemli bence. Şu anda taktikleri gösteriyorum kendimce. Ev taktiğidir, avcı kulübesinin çok olması falan. Toplama noktası mesela. Toplama noktasını ben sekizinci oynayışıma, oynayışıma kadar hiç yapmadım. Hatta ilk defa yapıyorum neredeyse. Ama önemli bir şey. Yani şimdi size gösteriyorum. Siz öğrenin. Yeni başlayanlar öğrensin yeter. Bu izci ekibi geldiği zaman iki yüz odunumuz olacak. Onunla teknoloji basacağız, şey basacağız. Hayvan gibi şeyimiz olacak. İyi başladık. Oyunu burada bitirmeyi oynamam çünkü çok uzun sürüyor. Ya bir yerden sonra bırakırım. İkinci bölüm bu zaten. Ne oluyor? İlk amputasyon. Olur öyle şeyler. Bakım evini imzalayalım hemen. Bakım evi. Keşke şu araya sığsa. Sığmıyor. Şöyle bir sokak yapalım. Hadi. Şöyle bir bakım evini yapalım. O da amputeler işte yapacağız. Şey yapacağız. Ee, başka barınak sağla demiş. Ya bu onlar için kötü ama madem istiyorlar mecburuz. İki tane daha mı hastane yapsak? Yapalım. Odunumuz bol. Bol bol odunumuz var. Şuradaki kömür biterse daha da çok odunumuz olacak. Tık. Hemen hiç zaman kaybetmeden şu bıçkı evini yapalım. Hı, yol yetmedi. Güzel. Şöyle yapsak nasıl olur? Tamam, tam böyle yapıyorum. Orada yol yapsanız aynen. Çok iyisiniz. Şimdi. Hidrolik kömür çıkartıcı yani gerek yok şu an. Yapmayacağım. İzciler bekliyor bak, onu unutuyorum hep. Şimdi o izcileri uzun bir yolculuğa gönderiyorum. Uzun bir süre gelmeyecekler. Dolaşacaklar. Ben öyle yapıyorum. En iyisi o.
Korkmuş bir hasta. Bacağını kesersek intihar ediyor kendisi. O yüzden bu kötü. Olduğu gibi bırak. Muhtemelen ölecek. Ölmesi sorun değil. Kendisi, kendisi istedi. Bir insanımız öldü. Ka- Kangrenden öldü. Onun seçimiydi veya şey. Ya onun seçimiydi abi. Bir şey demem. İlk ölüm. Mezarlık yapalım. Mezarlık. Ben her zaman onu yapıyorum. Cenahta tören falan yapıyorlar. Umut artıyor. Daha fazla hasta yatağı. Beğenemiyor. Beğendiremiyoruz bunu. O kadar yaptım ki. Açmamışız evet. Pardon. Bak görev direkt tamamlandı. Çünkü açmayı unutmuşum. Hmm, boş işlerde çalışan mühendisleri yani daha hayırlı işleri. Boş demeyeyim de yani. Heh, şöyle yapsak okeydir. Kendi işi olmayan işlerde çalıştırmak yerine böyle daha iyi işlerde çalışmalarını halledelim. Bu ne ya? Barınak diyor hala. Hiç de yapasım yok çünkü kötü oluyor yaparsam. Araştırmalara bakalım. Tamam. Yani. Al. Al hocam. Biraz kötü çizdim sokağı. İki ev yeter mi? Yeter herhalde. Onlar donacak. Ölecekler hatta büyük ihtimalle. Çok kötü bir karar verdikler ya. Yani yapmasan da umut düşecekti. Hiç gerek yok umudun düşmesine. Allah Allah, yanlışlıkla garip şeylere basıp duruyorum. Hı. Hasta sayısı artıyor. En azından yaşıyoruz. üç ampute. Bakım evi. Güzel. İyi gidiyoruz. Kömürümüz bitiyor ama. Çalışmayı durdurmuş artık burası. Tamam. Güzel. Yık abi burayı. Bıçkı evinde çalış. Daha iyi.
Şu kömür yanına insan göndermeyeyim ya. Kaç gün dayanır? üç gün dayanır diyor. Tamam. Çizim tahtalarını açtık. Şimdi kömür madenciliğini öğreniyoruz. Kaç saat? sekiz saat diyor. Bir atölye daha açsam acaba süresi azalıyor mu bilmiyorum ya. Azalıyordu belki. Ama açmayacağım. Hı. Yani mesela böyle bir salaklık şey var mesela. Adam dedi o kadar. Şöyle yap böyle yap dedi. Şimdi evi soğuk diye rahatsız oluyor. Yani ilgilenmeyeceğim ya. Böyle bir şey olamaz yani. Çoğu hastalık tedavide tedavide oy, oy, oyun oynuyor. Hı. Bak bu otomaton çok önemli. Direkt şehre yolluyorum. Umut düşecek ama şimdi. Terk edilmiş köprü. Demek ki insanlar ölmüş. Umut düşüyor. Mezarlığı açmayı unuttuk şimdi. Çocuklar oradaki cesetleri elleyip hasta oluyor. Ailelerine falan bulaştırıyorlar. Gerek yok. Mezarlık yapalım. İki güne otomatonumuz geliyor. Güzel. Otomaton çalışıyor kendi kendine. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Mesela çok çok soğuk havalarda kömür toplamak için onu yollayabiliyoruz. Hastane şeyimiz iyi yani. Hastane sağlık hizmetlerimiz acayip iyi. Şuna bak. Neredeyse hiç hasta kalmadı. Kötü yiyecek diyor. Yani yapacak bir şey yok. Bu bina çok soğukmuş. Al hocam. Kömür. Kömür. Tek şey kömür. Tek ihtiyacımız olan şey kömür. Şurada kömür madeni var. Hocam şu kömür madenine şöyle bir yol yapsak. Okeydi. İki tane yapabiliyoruz maden. Bir teşekkür notu. Yani evet. Bakım evi açtığım için teşekkür notu. Yani öbür şık neymiş? Bakayım. Yanlış yere girdik. Ama girdiğim yerde güzelmiş. Şuradan iki dakika. Barakayı açalım. Evler sıcak olsun, hasta olmayalım. Kanun kitabı.
Bu değil, pardon. <laughs> Bakım eviydi. Ya başka şık yok. Direkt bakım evi açabiliyormuşuz sadece. Tamam. Bu pro, pro estetik açmaya gerek yok şu an. Çünkü yapamıyoruz açsak. Açsak yapamaz, yapamayız. Herhangi bir fabrikamız yok. Hava istasyonu varmış. seksen altı kömür bulmuşuz. Kış yuvasındansa büyük konvoya gitmek daha iyi. Çünkü kış yuvası yıkıldı. Orada, orada hiç insan yok. Umut düşecek. Bakın hala umut düşüyor. Bu video bir anda bitebilir. Öyle bir video olabilir. Olduğu kadar çekeceğim. Kaynaklardan kömür madenini unutmayalım. yirmi beş çelik. on çelik pardon. Çeliği biz tamamen unuttuk ya. Pardon. Toplama noktası yapsam o da çelik istiyor ki. Maalesef. on evsiz var. Abi bizim kömür kömür toplamıyoruz. Doğru. Hmm. Şimdi aklıma geldi. Kömür toplamıyoruz. O yüzden de maden yapacaktık. Afetzedeler bulduk. Şehre kadar eşlik et. Ama bizle beraber gelsinler. Onlara da ev yapacağız şimdi. Hmm. Mis. Hocam oraya bir sokak. Hop. İlk buhar çekirdeğimizi harcadık. Bunun elinde de bir tane buhar çekirdeği var. Buhar çekirdeği sadece izciler tarafından bulunabilen bir şey. Bir tane daha yapsak mı? Nasıl olur? Bir tane daha yapıp kömür ihtiyacını temelli şey yaparız. Jeneratörümüzü güçlendiririz ki evler donmasın. Evleri sıcak yaparız. Isıtma. Jeneratör menzil mi desek? Daha önemli bir şey var mı? Yok. Daha fazla izci alabiliyorum. Bıçkı evi, çelik fabrikası. Çelik fabrikası açalım ya şimdilik. Çelik toplamak için adamları buraya yolluyoruz. Çok kötü. Donuyorlar burada.
Makinemiz geldi. Bu önemli bir şey. Yine sinematik geldi. Kral geldi. Bu şey çok büyük falan diyor insanlar. Şaşırdılar çünkü. Basya varım çok işimize yarar. Evet, yarayacak. Otomaton herhangi bir soğuma şeyi yok. İzcileri erken yapmamın sebebi bu, sadece bu, bu, bu otomaton. Sadece bu. Bir de işte insanlar.
Gather your tools. The shift is ending.
Bak bu böyle gidiyor. Niye çalışmıyor? Heh, tamam geldi. Bak bu da neredeyse büyük bir grup kadar. Oğlum jeneratör kapandı lan. Jeneratör kapandı. Hı hı. Tam bir seksen altı kömür verdi Allah'tan. Son anda seksen altı kömür geldi fark ettiyseniz. O güzel oldu. Ha, yeni işçilerimiz de geldiğine göre jeneratör demişim. Şeyleri tam yapabiliriz. Sağlık hizmetlerimiz iyi. Tamam.
Work time. Get back to work.
Bıçkı evi devam ediyor çalışmalarına. Bir şey diyeceğim. Ben ne açtım teknoloji şeyinden? Çelik fabrikası. He, düşündüğüm şey bu bildiğin. İnşallah odur. Bilmiyorum, anlamadım. Evet, evlerimizi güçlendirebiliriz. Tık. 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 Aa, çelik istiyor. Unuttum. Tamam, böyle bir sokak idare eder. Yani çok dağınık oldu ama. Çelik üretmeye başlamak için çelik fabrikası kur. seksen üç evsiz. Bu kötü bir şey. Rasathaneye git.
Kömür, yani kömür konusunda artık biraz daha iyi olmamız lazım ya. İki tane jeneratör var. Maden diyeyim. Jeneratör değil de. Heh. Yani yedi artıyor, güzel. Bıçık evi de çalışıyor. Çelik fabrikası kaynakları yok edecek. Sorun değil. O iki tane odun. Ne olacak? Çelik enkazı tükendi. Otomatonmuş, tamam. Şimdi insanları ben unuttum orada sandım da yok. Başımızı sokacak yerimiz yok. Ev yapalım. Ev yapalım abi size. Nasıl fikir? Şöyle bir sokak yapsak. Ampute sayımızı da artıyor. Barakalar yaşanabilir en azından. Bak mesela tık. Kırmızı. Barakalar direkt kırmızı. Çelik sayısını arttıralım. Bir de bıçık evinde bir çalışma biraz zayıf sanki. Sanki. Neyse tamam. Çalışın oğlum siz de burada. Yemek konusunda kişi sayısı arttığı için yeni bir avcı kulübesine ihtiyacımız var. Doğal olarak boğaz sayısı arttı. Sağlık hizmetimiz şu an bence aşırı iyi. Aşırı iyi yani. Çok iyi. Ben hiç bu kadar hastane yapmamıştım. Daha bu, bu dakikalarda. Güzel oldu. Rasathaneye gitti. Hı, afetzedeler. Eşlik yatağı abi. Eşlik yatağı. Tam da ihtiyacım olduğu zamanda. Çünkü avcı şeyi az kalmış. Otomaton ne yapsın? Şunlara bir kömür var. Odun topla abi. Odun topla. Odun toplamamız zayıf geliyor hala ya. Bilmiyorum. Beğenemedim odun toplayış hızımızı. Bu demir çıkıyor değil mi? Aynen bize çıkıyor, tamam. Bazı şeyler var. Hidrolik kömür çıkartıcı kömürü dışarı çıkarıyor. Kömür yığını yapıyor. Şunun gibi biz topluyorduk. Ondan şimdi merak ediyorum. Onu yapmayın o yüzden ben beğenmiyorum yani. Şahsen beğenmiyorum.
Buraya yat. Ha, yatanları diyor herhalde. Araştırma eklemeyi unutmuşuz. Menzil. Şimdi birazdan büyük ihtimal videoyu bitiririm. O yüzden az çok biraz da taktik vermeye çalışayım. Şimdi kış yuvası, bu bir sonraki video biraz üç dört güne geleceği için az çok taktik vereyim, vereyim dedim. Kış yuvası çökeceği için, kış yuvası çökecek hemen burada. Ha, buna şüphe yok. Bizim şehrimize benziyor. Tepesine görebiliyoruz ama muhtemelen bakım için kapatılmış diyor. Meğerse yok. Yıkılmış. Çökmüş burası. Kimse yok. Onun haberi gelecek. Bu umut yüzde seksen ya. Tık yirmiye düşecek direkt. Umut yirmiye düşerse kötü şeyler olacak böyle. İnsanlar şehrimizden ayrılmaya falan çalışacak. Yani bunu da istemezsiniz yani. Sayısı artıyor ayrılan mesela yetmiş iki, yetmiş iki olabiliyor. Tüm herkes gidiyor, gidi-, gitmek istiyor. Böyle şeyler olabiliyor. Herkesin gitmesi de kötü yani. Kimle, kimle yaşayacaksın? Yani ben videoyu kapamadan önce kuş yuvası çökse de göstersem bir şey var. Çok güzel bir şey olacak. Belki bir sonraki gün olur. Gün on dört çünkü. İnsanlara baraka yapalım. Hı, evsiz sayısı yüz yirmi dokuz. Evlerini tamir ettiğim için. Güzel. Biraz daha ev yapmam lazım ama hala. Şuraya bir sokak yap. Şöyle yap. Şöyle. Tamam. Mesela ben bunu açsam, yani jeneratörün menzili arttı. Gördüğünüz gibi. Yani tüm evler rahat. Bu güzel bir şey. Aslında şu an kapatabiliriz ama gerek yok. Keşfet. Kaynakları al. Mağaraya git. Mağarada biraz tehlikeli şeyler olacak. Bugün de gelmedi. Kuş yuvası bugün de çökmedi. Evet.
Protesto yaptı adamlar burada. Evet, evimiz yok. Evimiz yok. Ben de tam yapıyordum yani. Hiç gerek yoktu böyle şeylere. Çeliğimiz bitti. Bir tane daha mı çelik fabrikası yapsak? Aslında çok güzel olur. İşçi bol zaten. Oradaki kaynaklar gidecek ama bıçık evimiz zaten o kaynakları alamıyor. Şimdi kötü yiyecek ve barınak eksikliği. Barınak eksikliğini çözersek huzursuzluk düşecek. Bayağı bir. Yani çözdük mü? Çözememişiz. Tamam, devam edelim. Şuradan böyle devam ettir bakayım. Şöyle şuraya kadar. İnsanlar, yani çadır yapamıyoruz. Tamam. Afetzedeler. Salacak, salacağız bunu. Çünkü bizim şeylerimiz ölebilir ve üstlerinde yüz elli odun, kırk yedi çiğ gıda var. Az az bir şey değil yani. Kış yuvası çöksün de artık. Ben bile aslında oraya gitsek çöktüğünü anlıyoruz ama gerek yok. Aha. İşte beklediğim an. Eleman geldi. Düştü yere. Kış yuvası çöktü. Herkes öldü. Bu lanetli topraklarda hayatta kalmak için hiç umut yok. Hepinizin sonu geliyor. Tarzı şeyler deyince umut azalır. Kırmızı bir şekilde umut azalır. Umut'a bakın. Umut, umuda bakın. İnsana protesto ediyor. Düş artık. Düşmüyor mu lan? Düşmesi lazım. Oh. Oh. yüzde yetmiş düştü. yüzde yetmiş. Hiç sevmiyorum bu olayı. Düşsene, uğraşıyorsun, ev yapıyorsun, onu yapıyorsun. yüzde yetmiş düşüyor. Bunu seçip videoyu kapatıyorum. Ben hep düzen ve disipline oynadım. İnanç ve manevi gücü hiç oynamadım. Onu oynayacağım. Onu bir videoda oynayacağım. Ama bu video değil. Çünkü öğretici çekiyorum. Kendi oynayış taktiklerimi falan veriyorum. Düzen ve disiplin. Düzen ve disiplinde eylem oluyor sürekli. Sürekli eylemler oluyor. O yüzden mahalle gözcüleri. Şimdi bu videoyu görüp oynayacaklar varsa bunu, yani düzeni oynayacak varsa hızlıca bunları yapsın. Hızlıca sabah toplantısı, muhafız üssü falan. Oradan devam etsin. Propaganda şeyleri falan olacak çünkü. Propaganda kalesi falan olacak. Onlar çok güzel. Hapishane falan da açıyorsunuz. Millete atıyorsunuz böyle. Bunlar bir hayvan gibi umut şey falan sağlıyor. En önemlisi mahalle gözcüsü. Onun üstünde muhafız üssü. Öyle. Şimdi ben bunu imzalayacağım.
Şu gün bitsin, videoyu kapatayım size. Şimdi düzen diye bir yer açıldı gördüğünüz gibi. Düzen, yani düzeni sağlaması lazım. Şöyle. O yüzden iki tane şey yapalım. Yiyecek kalitesi. Ulan huzursuzluk artacak. Bunu nasıl çözeyim ben ya? Bak bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu aşırı kötü oldu ya. Standart pay ne oğlum? Standart pay dedi bu mu? Bu çok kötü bir şey oldu ya. kırk sekiz kişi boştaymış. Evet tamam, bir tane daha yiyecek avcı kulübesi yapayım o zaman. Serayı mı açsak ya da direkt? Serayı açayım. O da olur. Bakın giriyorsun. Discord'dan bir ses geldi, inşallah devam etmez. Zaten videonun sonundayım. Çalışsanız lan. Çalışın. Sakin ol, ölmeyeceğiz. Londralılar. Evet. Bakın geldi. Londralılar. Meyillilik üç olduğu zaman en fazla. Sürekli artacak böyle. on altı kişi gidiyor şu anda. İstiyorsanız bunu durdurabilirsiniz düzen ile. Adamları dövüyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz lan diyorsunuz. Bazıları ölüyor ama güç kullanarak onların gitmesini engelliyorsunuz döverek. O huzursuzluk falan artıyor tabi ama mesela on altı kişi ise gitsin. Sorun değil ama ben de yetmiş iki kişi gidiyordu. Dedim ne oğlum nereye gidiyorsunuz? Dövdüm onları. Askerleme söyledim tabi. Dövdüler. Ve ondan sonra da gitmediler. Yani ondan sonrası yok, gitmediler. Sen de buraya git. Videoyu da birazdan durduralım. İşçi gitsin buraya on tane. Evleri ısıtamam ya. Hiç zamanı değil. Isıt, ısıtamam. İlgilenemem bununla maalesef. Kış yuvasının çöküşü birazdan gidecek. Şimdi barınak eksikliğini çözersem hallolur her şey. Barınakları muhafız kulesine yakın açmak iyi bir şey. Çünkü hop, şu gün bitsin. Oyunu kaydedelim. yirmi dört. Hop. Oyun kaydedildi. Ben bir kez daha ne olmaz. Bir kaydedeyim. Video diyelim.
Ana menüye dönüp videoyu bitirelim. Evet. Az çok kendi taktiklerimi vere vere oyunu öğretmeye çalıştım. Bence iyi gittik. on altıncı güne kadar hiç sorun yaşamadan bir kişi öldü sadece. Sadece bir kişi öldü. Çok iyiydi. Bir sonraki bölümde o işler daha da böyle kızışacak. Tabii bir sonraki bölüm ne zaman gelir hiç bilemiyorum. İnşallah en kısa zamanda atarım. Oynayabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve kanalın gelişmesi için paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.